Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'de arkadaşlar fakir olacağım. Ama paralarımı, altınlarımı harcayamam. Nisan hesabı bildiğiniz gibi. Bunları harcarsam evde kıyamet kopar. Çünkü Nisa beni tahtalı köye gönderir. Tabii ki ben de isterdim Nisa'nın altınlarını doyasıya harcamak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Nisa 20 elmas harcayınca kızıyor. Şimdi büyük bir değişim yapıyoruz. Fakir olacağız. Ve değişim yaparak. Nisa benim PKX'de fakir olduğumu görürse de bana kızar. Çünkü millete rezil olacağım. Şimdi birisi geldi arkadaşlar Jackson diye. Sorun ne diyor. Az önce çünkü dönüştüm. Ama petim benim havalı bir pet. Çok fakirim gerçekten arkadaşlar. Elmaslarım da çok fakir. Kesinlikle fakirim <laughs> arkadaşlar. Patlama yaşıyor şu an. Kaçayım. Arkadaşlar ağlıyorum. Sana yardım edebilir miyim? Evet, yardım edebilirsin. Para ver bana. Bana para ver. Bana para ver. Şöyle duygu sömürüsü yapayım. Arkadaşlar rezil oluyorum. Çünkü kreatör olarak para dile... Ay evime bakın arkadaşlar, ben değiştirmem gerekiyor. Nasıl bir fakirim ben? Ne biçim bir fakirim? O da anlamıştır bence video olduğunu. Şimdi petimi bir değiştireyim. Arkadaşlar rezil oldum şu anda. Fakirim dedim, yalan. Ay fotoğrafımı çekme arkadaşlar, rezil olacağım. Çekmeyin. Arkadaşlar bundan önce de birkaç deneme yapmıştım. Fakat onları telefonum kaydetmemiş. Herkes fotoğrafımı çekmiş. Rezil oldum. Nisa görmez umarım. Şimdi buralara kaçtım. Ağlıyorum hala. Abi bana para ver Allah rızası için. Patlama yaşama lütfen. Para ver. Para işareti gönder bana. Ben çok fakir biriyim. Para gönder bana lütfen. Üzgünüm deme, yapacak çok şeyin var. Para ver bana. Tamam o zaman. Aha güldüm. Şimdi arkadaşlar büyük bir değişim uğrayalım. <laughs> Video oyunu yazalım. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Bu da varmış. Yeni görüyorum. Ve o da alkış yaptı. İzlerse yorumlara yazmayı unutma. Şimdi başka bir kurbanımızı seçeceğiz. Bakalım kim? Takipçilerim çıkarsa ne tepki verecek bilmiyorum. Ama bence öpücük gönderirler yine. Ağlıyorum hala. Şimdi gidelim başka birine. Bu arada fakirim. Aha. Arkadaşlar bu benim takipçim ama gördüğünüz üzere aynı tepkiyi, dediğim tepkiyi veriyor. Öpücük atıyor. Biliyordum zaten sizin böyle bir tepki vereceğinizi. Adımı da fakir mi yapsaydım ki? 30 elmas ama. Başka bir... Ay niye değişti üstüm benim? Arkadaşlar rezil oldum. Bu arada benim videolarım neden şu PKXD sosyal medyasına düşmüyor? Kreatör olmadan düşüyordu. Şimdi niye düşmüyor? Öpücük gönderiyor hala. Şurada oturayım, dilencilik yapayım. Lütfen bana para verin. Paraya çok ihtiyacı olan birisiyim. Para verirseniz çok mutlu olurum.
Tabii efendim.
PKX'de Aysma'da gülümse diyor. Teşekkür ederim. Ben de öpücük göndereyim. Video oyunu diyeyim. Video oyunu. Şimdi arkadaşlar büyük bir dönüşüm yapalım. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar değişsem mi? Üşeniyorum şu anda. Şimdi başka bir kurban seçeceğim için. Şimdi PKXD Aysma'nın yanından gidiyoruz. Şimdi Zeynep diye birini buldum. Buna dilencilik yapalım. Duygu sömürüsü yapıyorum. Lütfen bana para ver. Arabana binebilir miyim? Binilmiyor arkadaşlar. Arabasını kilitlemiş. Yani o kadar zenginsin, araba kiralamış. Ya da yok, arabası bence onun. O kadar etkinlik biletini açmışsın. Bari bana birazcık yardım et. Bu arada dikkate almıyorsunuzdur umarım. Her şey sizi güldürmek için şaka amaçlı arkadaşlar. Sosyal deney yapıyoruz. Şimdi özel dünya açtım. Birkaç kişi davet ettim arkadaşlar. Onlar gülüyor. Bana neden gülüyorsun? Arkadaşlar bana gülüyor. Ben ağlıyorum ama bana gülme. Aa, kıyafetini değiştiriyor. O da mı benim gibi? Hayır, fotoğraf çekme. Fotoğrafa karşıyım. Hayır, fotoğraflarda gözükmek istemiyorum. Lütfen. Çekim yapmayınız. Öncekiler zaten çekmiş arkadaşlar, beni rezil oldum millete. Şimdi de rezil olacağım daha doğrusu ama neyse. Şimdi Merkür arkadaşımız giyiniyor. Bakalım ne giyecek. Bence benim gibi giyinecek. Şimdi yardım isteyelim.
Arkadaşlar, Allah rızası için bana birazcık para yardımı, sadaka yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz, sadaka hayat kurtarır.
Ve aa, Merkür de arkadaşlar benim gibi oldu. Şimdi iki kişi dilenci olduk arkadaşlar. Ağlayayım ben de. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere ikimiz de dilenci olduk. Kalp atayım. Beni yalnız bırakmadı. Ay, fotoğraf çekiyorlar arkadaşlar. Çekmeyin lütfen. Rezil <laughs> oluyorum. Ama videoda da rezil olacağım. Ama her neyse, PKXD sosyal medyasında olmayayım. Şimdi ikimiz de fakiriz arkadaşlar. Hayır, fotoğraf çekecek. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar fotoğrafımı çekmeyin. Ben bildiğiniz üzere sokakta yaşayan, gördüğünüz üzere böyle çaresizce oturan biriyim. Fakirim arkadaşlar.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videodaki her şey şaka amaçlı. Sizin gülmeniz için yaptım. Fakir de değilim zaten, gördüğünüz üzere yukarıda paramı görüyorsunuz. Sadece video amaçlı yaptım arkadaşlar, bunları ciddiye almayın sizlere güldürmek için. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.